Polen temizleme makinesi arkadaşlar. Markası burada yazıyor. Şurası açma kapama düğmesi. Hava akış hızı, polenini üfleme hızı yani. Şurası da buradaki hazneden polen akışını ayarlayan düğme. Şu kısma polenin kirli kısımları, tozları ayrılıyor. Bu kısma da temiz polen ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi benim elimde bir miktar polen var. Şöyle içerisinde arının bacakları, ölü arılar ve benzeri yabancı maddeler var. Bu poleni derin dondurucuda sakladım. Şimdi bir uygulama yapacağım. Bakalım makine temizleme işlemini sağlıklı biçimde yapıyor mu? Bu ses arkadaşlar makinenin içerisinde polen haznesinin tıkanmaması için bir darbe uyguluyor. Onun sesi. Şöyle yavaş yavaş polenin akışını sağlıyoruz. Polen temizleme işlemini yaptım arkadaşlar. Burası kirli hazne. Burası da temiz polen haznesi. Şimdi makineyi kapatıp beraber inceleyelim. Şu kısımda gördüğünüz gibi polen parçacıkları, arı ayakları ve diğer yabancı maddeler temizlenmiş biçimde. Şurası da, bunu takalım. Şurası da arkadaşlar temiz polen. Temiz polende şöyle bir sorun var. Evet, küçük parçacıkları ayırabiliyor. Ama gördüğünüz gibi arılar halen duruyor. Arıları temizleyememiş. Böyle büyük parçalar nedense makinenin temiz polen haznesine geçiyor. Küçük parçaları gayet güzel temizliyor. Hiçbir şekilde arı kanadı ya da bacağı polen içerisinde kalmıyor. Ama <laughs> arı ölüsünü ayıramıyor. Ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Makineyi inceledim. Açıkçası üst kapağını da açtım. İç yapısını incelemeye çalıştım. Makine içerisindeki fanın yeterli havayı üflemediğini düşünüyorum. Hava miktarının biraz daha fazla olması lazım. İçerisine salyangoz fan kullanılmış. Salyangoz fan evet belki faydalı yer anlamında ama yerden kazanmak anlamında ama maalesef yeteri kadar üflemediğini düşünüyorum. O nedenle de bu tarz arı ölülerini maalesef ayıramıyor. Makine hakkındaki düşüncelerim bu yönde. Umarım üreticisi daha iyi bir makine gerçekleştirir. Daha iyi, daha gelişmiş bir makinayla arıcılara yardımcı olmaya devam eder. Hepinize teşekkür ederim.